Kaç gündür uyumadığımı bilmiyorum. Zaman silindi sanki. Saatler birbirine karıştı. Gözlerim açık ama dünya bulanık. Ekranın ışığında kayboluyorum. Düşüncelerim artık bana ait değil. Bir şey beni izliyor. Belki de rüyadayım. Ya da daha kötüsü. Hala uyanığım. Bugün Gilbert'ın zihninin karanlık dehlizlerine dalıyoruz. Uyanık mısın? Bu işten çok keyif almaya başladım. Hadi oynayalım. Uyuyamıyorsunuz ve gerçekliğiniz parçalanıyor. İmkansız şeyleri halüsinasyon olarak görüyorsunuz. Tuhaf sesler duyuyor ve huzursuz hissediyorsunuz. Bunlar gerçek mi? Yoksa sadece kafanızın içinde mi? Öğrenmenin tek bir yolu var. Açım. Aşağıda yemek var mı? Ne demiştik? E ve F. Işıkları kapatmayı bırakacağım. Telefonumun flaşı yanında olduğu için memnunum gibi bir şey dedik. Ve ilk gerilim sesimiz güzel. Evet, yemek arıyoruz çünkü acıkmışız. Pekala, mutfağımız nerede? Bu tarafta mı? Bu koridorun sonunda mı? Evet. Hiçbir şey kalmamış. Biraz pikati kaldığını sanıyordum. Sanırım yukarıya işimin başına dönmeliyim. Dönelim bakalım. Ne işimiz vardı ki bizim? İşimiz mi vardı? Bu evde tek mi yaşıyoruz? Bir sürü soru. Umarım hepsinin cevabını alırız bu videoda. Ve çalışmaya mı döneceğiz? Evet. Hadi bakalım. 11 artı 20. Basit bir soru. 31. 55 eksi 18. Sen nesin? Bir insanım. Ne oldu? Kapıya kim tıklıyor? Aşağıya inip kapımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Fazla çalıştık sanırım. Gecenin bu saatinde çalışılır mı? Çalışılmaz. Bakalım neler olacak. Umarım beni insancıl bir yanlış kapıya tıklamış kurye karşılar. Kimseyi görmüyorum. Bir şeyler mi? Öylesine bir şeyler mi duyuyorum? Sanırım birazcık daha çalışacağım. Karakterimiz ne diyorsa o. O zaman öyle duymuşuzdur ya. Öyle, öyle sanmışızdır. Çalışmaya devam edelim. Yerimize kim bakacak gibi bir soru. Pekala. Sanırım... Pekala, nasıl daha fazla uyuyabilirim? Tabii ki de 8 saat. Hangi elementte o sembolü var? Tamam, bu komik değil. Kapıda kim var? Tam okuyamadım ama. Who at the door diyor. Umarım öyle bir şeydir. Ya ekstra bir önemli bir şey varsa hikayeye gerçekten bu kadar kısa sürede kapatmayın kardeşim, şu metni bir okuyalım. Sen kimsin? Evde biri var. Ve bana bakıyor. Ve gitmiyor. Merhaba. Jumpscare yiyeceğim mi?
Yine kimse yok. Birisi bana şaka mı yapıyor? İşe geri döneceğim ve biraz daha çalışacağım. Ama dostum, şu mankenden şüphelenmemiz gerekmez mi? Bu manken niye burada? Devam edelim işimize. <laughs> İşimiz de sadece soru cevap. Herhalde o ne diyordu geziyoruz. İş sanıyoruz. Atom. Neydi oğlum? Atom değil miydi? Molekül mü? Peki. Au. En büyük memeli. Kapında biri var. Kapında biri var. Kim? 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 Bunlar gerçek mi? Dürüst olmak gerekirse bunu hiç beklemiyordum. Hem de hiç beklemiyordum. Yani kapıya inerim bir kez daha. Merdivenim nerede? Hell no! Merdivenim yok. Peki. Yoksa Backrooms mu dostum? Televizyonu açık bıraktım hatırlamıyorum. Hızlıca kontrol edeceğim. Kapatmam daha iyi olacak gibisinden bir şey dedik herhalde. Tamam, buradayız. Çalışacağız mı dedik acaba? Herhalde öyle demişiz. Tabii ki dedim mi? Hayır. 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 Pencereni kilitledin mi? Hayır. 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 Yalnız mısın? Evet. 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 Yatak odalı mısın? Evet. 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 Seni buldum. Salonu kontrol et. Ayağımdan bir nefes alma sesi duyuyorum arkadaşlar. Edelim. Edelim bakalım. Fazla ne olabilir ki? Alt tarafı mouse sağa çevireceğim. Ve kulağımın dibindeki nefes sesi bana jumpscare atacak. Atmadı. Güzel. Kapıyı açarken atar herhalde. Tamam. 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 Mankenlerin sayısı çoğalmış. Oturma odamızı kontrol edeceğiz. Işıklarımız yanıyor. Sıkıntı yok. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Yanına gitmesem. Sadece odama kilitlesem kendimi. Polis arasam. Bağırma abi. Güzel. Hayır. Burada olmamalıydı. Zaman değildi. Erken başlayabiliriz. Gözlerini açık tut.
Yok. Buradayız. Acaba rüyada mıyım? Yoksa uyanık mıyım? Acaba rüyada mıyım? Yoksa uyanık mıyım? Pekala. Ne zaman sona erecek bu? Daha fazla katlanamıyorum. Umarım hepsi rüyadır. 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 Aynı numarayı bir kez daha yemeyeceğimi biliyor. Beni şaşırtacak. Kapıdan çıkan şeyden bir kez daha korkmayacağımı biliyor. Beni şaşırtması gerekiyor. Aynı şeyi yapmayacak. Merhaba. Aralarından bir tanesi suratıma patlayacak. Hayatımda yürüdüğüm en ürpertici yerde yürüyorum şu anda. Bunu tahmin etmiştim. Arkamda. Üstüme gelmeyin. Anahtar var elinde. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sonunda iyiliğimi düşünen biri. Kapı suratıma açıldığı için jumpscare'den kaçabilirdim. Odama açıldı orası. Rüyada mıyım? Uyanık mıyım? Evet, sonunda biraz uyuyabileceğim. Sadece uyumanın. Gördünüz mü? <laughs> Ne olacak? Gilbert nihayet kabuslar içinde uykuya daldı. Sabah uyandığında gece yaşadığı o korkunç deneyimi heyecanla anlatmaya başlayacaktı. Ancak evde hiçbir zorla girme izi yoktu. Ne de garip paranormal olaylara dair bir kanıt. Herkes ona deli gözüyle baktı. Tüm bu gördüklerini son günlerdeki uykusuzluğuna bağladılar. Bu bir şaheserdi.